Herkese selam canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. iki bin yirmi altıya ilk bakışta Terazi burcundayız. Sevgili terazi ve yükselen terazi olanlar, bakalım iki bin yirmi altı yılında konu başlıklarınız neler olabilirmiş? Hissederek Kübra'cığım. Hı hı. Evet. Hı. Hı. Hı hı. Bir tane daha çekilir buna. Evet, geliyorum. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler. Şimdi üç ay üç ay olarak anlatacağım. Şimdi iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart aylarında beklentilerinizin çok fazla karşılanmadığı zaman dilimlerinden geçebilirsiniz. Şöyle, daha öncesinde iki bin yirmi altıya girerken, yani bu son zamanlarda beklentiye girdiğiniz, beklediğiniz bir haber bekliyorsanız eğer, beklediğiniz haberin gelmemesi ya da beklediğiniz haberin olumsuz sonuçlanması, buralarla ilgili hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Kendinizi daha fazla anlatmaya çalışmak, bulunduğunuz konumu, durumu savunmaya çalışmak, önünde kalkan gibi durmaya çalışmak gibi gündemleriniz olabilir. E, iş yeriyle alakalı, kariyerle ilgili bazı durumlarda e, belki de yükselmeyi bekliyordunuz. O yükselme, atama e, bir türlü gelmiyor. Bu konuyla ilgili belki hayal kırıklığı yaşanabilir. E, ya Evet, bu tür konularla ilgili e, böyle kendinizi savunmak durumunda kaldığınız, kendinizi sürekli böyle anlatmak zorunda kaldığınız konularla karşılaşabilirsiniz. Yani e, hayal kırıklığı yaşamak, bir yıkım yaşamak, e, beklediğiniz, belki de bir para bekliyorsunuz, o konuyla ilgili bir hayal kırıklığı yaşamak gibi gündemleri e, ilk üç ayda biz göreceğiz. Ocak, Şubat, Mart'ta bu tür gündemlerle e, birazcık meşgul olabilirsiniz. Nisan, Mayıs, Haziran gibi de bu tür konuların yavaş yavaş çözümlenmeye başladığı, aslında oradaki e, hayal kırıklığını ve oradaki yaşayacağınız yıkımı e, üzerinde çok fazla durmamak ve hayatınıza kaldığınız yerden devam etmek, orayı toparlamaya çalışmak gibi e, böyle yavaş yavaş toparlanma sürecine geçiş yapıyorsunuz. E, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında da sosyal çevreye katılmak, kalabalıklara katılmak, arkadaşlarla e, daha fazla iletişimin güçlenmesi, e, kalabalık yerlerde biraz daha sosyalleşmek, e, gezmek, tozmak gibi gündemleriniz var. Onun dışında hayatında kimse olmayan terazi yükselen teraziler için yeni bir partner hayatınıza dahil olmak isteyebilir. Ateş grubu burcundan, e, Koç ya Aslan burçlarından biri e, hayatınıza dahil olmak isteyebilir. Flört durumunuz olabilir bu kişiyle. E, hayatında biri olanlar ya da evli olanlar içinse e, tartışmalara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle Mayıs-Haziran aylarında e, tartışmalara dikkat. Yani sosyalleşirken, kalabalık ortamlara e, katılırken, arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirirken partnerinizi veya işte eşinizi ihmal etmemeye özen gösterin. Çünkü bu konularla alakalı bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bir hareketlilik durumu var zaten. E, aşk hayatınızda belli bir hareketlilik durumu var. E, bu tartışma tabii ki böyle çok uzun soluklu ayrılığa gidecek kadar tabii ki bir tartışma değil ama siz yine de özen gösterin efendim. Tavsiyem budur. Duygusal aşk hayatınızdaki hareketlilik, canlılık da aslında sizin e, normal genel hayat akışınıza da pozitif, olumlu anlamda bir etki yaratacak. E, tutkunun biraz daha arttığı, e, sevgililik süreci yaşarken bir tık daha öteye gitmeye başlamak, e, evlilikte tutkunun biraz daha arttığı, birbirinize daha yakın hissettiğiniz, e, eski günlerdeki gibi olduk, ilk zamanlarımızdaki gibi olduk diyebileceğiniz bir dönem yaşama ihtimaliniz var. E, gelelim iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğine. Burada da efendim ben e, terazi ve yükselen teraziler için de bir yer değişikliği görüyorum. Bir mekan değişikliği, alan değişikliği, yer değişikliği, konfor alanından ayrılma isteği ve bunun için çaba göstermek. E, ayrılmak için, gitmek için çaba göstermek gibi gündemleriniz var. E, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında yani e, yeni bir başlangıç yapmak, yeni bir başlangıç için ekstra çaba göstermek ve yer değişikliği yapmak gibi gündemleriniz olabilir efendim. E, Ekim, Kasım, Aralık ayında da mahkemelik bir durumunuz olabilir. Ee, geçmiş bir konu tekrar gündeme gelebilir. Şöyle önüme alayım. Sürekli o tarafa bakmayalım. Evet. Ee, geçmiş konular tekrar gündeme gelebilir. Bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Geçmişte kalan bir arkadaşlık, geçmişte kalan e, bir eski sevgili tekrar kapınızı çalabilir ve bir yüzleşme yaşanabilir. E, bu yüzleşme sonrasında eğer eski sevgili ise gelen yüzleşmeye, e, burada yeniden bir birliktelik. Bu sefer daha ciddi, daha evlilik odaklı, daha ciddi bir ilişki olmasını isteyerek, yani karşılıklı taleplerin oturulup konuşulduğu bir e, ilişki tarzı, ilişki anlayışı geliştirebilirsiniz. E, şehir dışına çıkmak bakın burada yine geldi.
Ekim, Kasım. Şehir dışına çıkmak gibi gündemleriniz olabilir. Ee, geçmişte kalan borçlar, e, unuttuğunu, unuttuğunuz, aslında ödediğinizi sandığınız ama işte son taksidi kalır gibi ya, unuttuğunuz bir borcun tekrar gündeme gelmesi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ee, Aralık ayında da aile içinde çok fazla böyle bir birliktelik, aileden gelecek bir para, miras gibi konular gündeme gelebilir. Bununla alakalı e, mahkemeye başvurulabilir ya da işte kağıt kürek işleri olabilir. Bunlarla alakalı yeni girişimler var aynı zamanda. E, yeni bir iş projesi ama bu işte iki bin yirmi altının son çeyreğinde, yani e, Ekim, Kasım gibi yaşanacak. Yeni bir proje geliştirmek, e, burayla ilgili hayal kurmaya başlamak gibi gündemleriniz olabilir. Sağlık konusuna gelecek olursak, sağlık konusunda da özellikle bel bölgesine dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, hanımlar içinse e, kadınsal rahatsızlıklara ekstra özen göstermenizi, kontrollerinizi aksatmadan yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Bel bölgesine, sakarlıklara, e, özellikle ilk üç ay e, Şubat gibi e, buradaki durumda kafa bölgesi, kafa bölgesinde yaşanacak sakarlıklara, Ee, Ağustos ayında yaşanacak da bel bölgesindeki sakatlıklara e, ve sakarlıklara <laughs> dikkat etmenizi isterim. Tavsiyem budur. iki bin yirmi altı size şans, mutluluk, beklediğiniz haberlerin güzellikle gelmesini sağlayan bir dönem getirsin. Bu yıl sizin için e, çok şanslı, bolluk, bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.